Öğretmenlik meslek örgütleri temsilcileri, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nu, kariyer basamakları sınavını ve öğretmen maaşlarını protesto etmek için yurdun dört bir yanında bugün iş bıraktı.
14 Eğitim Sendikası geçtiğimiz günlerde ilk kez bir araya gelip 2 Kasım'da iş bırakma eylemi kararı almıştı.
Eğitim Sen'in Ulus Meydanı'nda düzenlediği iş bırakma eyleminde öğretmenler hep birlikte seslendi.
Eğitim Sen'in basın açıklamasını Eğitim Sen 3 Nolu Şube Başkanı Cemal Erdoğan okudu. Erdoğan, öğretmenlerin sorunlarını ele aldı.
Eğitim emekçileri olarak bugün iş bırakıyoruz.
Ankara Ulus Meydanı'nda yapılan basın açıklamasına çok sayıda siyasi parti ve emek meslek örgütü temsilcileri katılarak destek verdi.
Öğretmeni dinleyen bakan burada benimle beraber burada olurdu. Öğretmenin haykırışını dinlerdi. Ama sırça saraylarda oturarak öğretmenlerin sorunları çözülemez.
Öğretmenlerin bu çağrısına, bu mücadelesine biz de evet diyoruz.
27 yıllık felsefe grubu öğretmeni Atilla Altun, öğrencilerini okulda bırakıp geldiği için buruk olduğunu söyledi.
Öğrencilere karşı sorumluluğumuz da var. Onun da bilinciyle bir iç kırıklıkta hissetmemize rağmen yine de bu talebimizi haklı bir şekilde ifade etmek için buraya geldik.
Birinci sınıf öğretmeni seçerken, aa şu öğretmen uzmanmış, o öğretmeni seçin. Şu anda ben birinci sınıf öğretmeniyim. Uzman öğretmen daha iyidir diye veliler onu tercih ediyor. Bu da hoş değil, aynı işi yapıyoruz.
Öğretmenler, öğretmenlik meslek kanununun mesleklerini bitireceğini düşünüyor.
Öğretmenleri sahte bir kariyer sistemine bölmeye çalışıyor. Aynı işi yapan öğretmenleri farklı statülere ayırarak farklı ücretlendirmelere tabi tutmak istiyor.
Hiçbir öğretmen işini ihmal edip, öğrencisini ihmal edip böyle bir duruma düşmek istemez. Öğretmenlik zaten her geçen gün kaybediyor, kan kaybediyor, değer kaybediyor. Bu da herhalde en son artık bitirecek bir darbe diye düşünüyorum.
Eğitim Sen'in ardından Eğitim İş'te aynı yerde iş bırakma eylemi yaptı. Eğitim İş Genel Eğitim Sekreteri Suat Özkolay hükümete seslendi.
Bu meslek kanunu bir an önce geriye çekin ve paydaşların, eğitim çalışanlarının, sendikalarının görüşlerini alarak yeniden düzenleyin.
İstanbul ve Ankara'da ise öğretmenlere polis müdahale etti.